Abla. Ben de sizi bekliyordum. Vedat velayet davası açmış. Yiğit'i almak istiyor.
Ne? Nasıl?
Senin çocuğa zarar verdiğini iddia ediyor.
Ne?
Mahkeme süresince de çocuğu almayı da talep ediyor Nefes.
Alamaz değil mi? Vermeyiz.
Sana söz veriyorum alamayacak Yiğit'i.
Senin bileğine dokundu diye parmaklarını kırmıştım Nefes. Şimdi sarılıyorsunuz diye canınızı almaz mıyım sanıyorsun? Ha Nefes? Ha? Daha iyi bir fikrim var.
Hayır. Hayır. Hayır.
Çocuğunla vedalaş.
Hayır. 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 Vedat! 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 Vedat oğlumu bırak! Vedat! Vedat oğlumu bırak! Vedat oğlumu bırak! Oğlumu bırak!
Nefes, nefes, nefes. Vedat yok bak, kimse yok burada. Kimse yok, kimse yok.